A yüz bir aktüel ürünlerden alınan Volta marka motorla karşınızdayım. Şu titreşimi size söylemek istiyorum. Volta'nın üretmiş olduğu Revolt R S X dört. Kuledibi pilavcısı. Hopa'da pilav yemek isteyenleri Kuledibi pilavcısına bekleriz. Burası benim YouTube'a ilk başladığım alan. Merhaba dostlar, YouTube Doğanın Tekeri kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir motorla karşınızdayım. <laughs> A yüz bir aktüel ürünlerden alınan Volta marka motorla karşınızdayım. Şimdi motor biliyor, daha poşetinde arkadaş satın aldı. Hemen dedim motoru ver. Hemen bir e, tanıtım inceleme yapalım bakalım nedir ne değildir. A yüz birden alındı, aktüel ürünlerden. Şimdi o zaman e, videoya giriş yapmadan önce kanalımı beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız çok sevinirim dostlar. Şimdi yavaş yavaş bir motoru sakin bir yere götürelim ve tanıtım ve incelemesini yapalım. Ve sonra biraz da sürüş videosu yapacağız. Eksileri artılarını göreceğiz. O zaman bu arada bu reklam ve işbirliği değildir. Kesinlikle A yüz bir ile bir reklam işbirliğimiz yok. Ee, sadece arkadaş buradan satın aldığı için e, videoyu buradan başlatmak istedim. O zaman videonun devamına geçelim dostlar. Evet. Video neden buradan başlıyoruz? Burası benim YouTube'a ilk başladığım alan. Mondial elli Z N O'yu burada tanıtımla başlamıştım. Telefonumla çekmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Gene deniz manzaralı Hopa'nın az yukarısına çıktım. Bu videoda buradan devam etmek istedim. Evet, o zaman karşınızda Volta'nın üretmiş olduğu Revolt R S X dört. R S X dört de diye okuyabilirsiniz artık nasıl okumak isterseniz. yüz bir mağazalarından alındı. Şöyle hemen de birazcık çekelim. Sonra teknik konulara girelim biraz. Daha plakası çıkmadı. Poşeti üzerinde arkadaş dedim hemen ver dedim. Biraz tozlu. Neden? O dün şey vardı. Ee, üzerine toz vardı. Yağmur damlacıkları atmış. Şöyle bir motor. Birazdan teknik özelliklerini anlatacağım. Benim için teknik değil de birazdan sürüş videosu çekmek istiyorum. Ee, sürüş e, yorumlarımı yapmak istiyorum motorla ilgili. Evet, şöyle ben e, notlar aldım. Bu öğretmenlikten geliyor herhalde. Hiçbir şeyi aksatmamak için size notlar aldım motorla ilgili. Hani bir şeyi unutmayalım diye. Şimdi motorumuz, ilk başta fiyatından hemen bir bahsedeyim. Neden bahsetmek istiyorum? Volta kendi sitesinde bunu yetmiş bin liraya satıyor. Bu motoru yetmiş bin liraya satıyor. Arkadaş bunu yüz birden elli bin liraya aldı. Yani müthiş bir fark. yirmi bin lira bir fark var. yüz bir mağazasından elli bin liraya aldı. Aynı motor, birebir aynı motor. Bakın altmış dokuz bin dokuz yüz doksana satıyor Volta bunu kendi sitesinde. Ama yüz bir bunu elli bin liraya sattı. Motor e, Euro beş Plus e, standartlarında yüz yirmi beş C C'lik bir motor. Klasik yüz yirmi beş C C'lik bir scooter. Tipi mipi fena değil aslında. Çanta demiri de, e, çanta demiri bununla beraber geldi. Çanta demiri bununla beraber geldi. Bu da aslında güzel bir ayrıntı. Çoğu scooter'da yok. Şimdi sekiz Newton metre torku var. yedi nokta yirmi bir beygir üretebiliyor motorumuz. Maksimum hızla, hı, <clears throat> pardon. Maksimum hız da seksen beş Kilometre yazıyor sitesinde ama daha bu yeni motor olduğu için bilmiyoruz. Bunu ilerleyen zamanlarda başka videolarda çekip bunu aktarmak istiyorum size. Ne kadar hız yapabilecek falan diye. Arkadaş da sürecek şimdi. O sürdükten sonra ondan da sürüş videolarını, yorumlarını alırız. Otomatik vites zaten biliyorsunuz. Scooter C V T şanzımanla geliyor bunlar. E, klasik bu zaten. Şimdi şöyle bir ayrıntı var. Ön arka disk fren bunlar. Biraz inceledik tabii biz. Arkada zaten disk var. Normal bildiğiniz klasik. Şöyle göstereyim. Klasik disk fren var. Önde şöyle bir şey var. Onu da fark ettik. Disk yazıyor ama e, burada şey var. A B S okuyucu var. Sanki ön sitesinde disk yazıyor ama bence önde A B S var. Hatta bakın tam şurada e, motor çalıştığı zaman kırmızı bir ışık yanıyor. Bakın okuyucu var burada. E, bunun ne olduğunu bulamadık biz. E, şeyde lütfen bunu kullanan varsa veya da bununla alakalı bilgisi olan varsa bize aktarırsa çok sevinirim. Şurada bir kırmızı ışık yanıyor. Bence bu ön taraf A B S. Disk yazıyor ama e, zaten teleskopik ön süspansiyonları var. Arkada da darbe emici, normal bildiğiniz klasik süspansiyon sistemi var. Tek mi? Hayır, iki tane klasik normal bildiğiniz süspansiyon sistemi var. E, on üç jantlarla geliyor motor. Küçük zaten. Normal küçük bir scooter olduğu için on üç jantlarla geliyor. E, yüz otuz altmış on üç lastik ebatı var motorun. İkisi de aynı. Göstereyim hemen. E, yüz otuz altmış on üç aynı. Marka neyle gelmiş? Marka görebiliyor muyuz? A, Anlas. Anlas markalarla gelmiş. Oha, çok ilginç. Lastikler Anlas. Anlas'la gelmişler. İkisi de Anlas marka. Ve ikisi de yüz otuz altmış on üç. Ee, hemen şöyle bir tasarımdan biraz gidelim önden. Teknikleri söyledik. Ee, egzozu da şöyle anlatayım size hemen. Egzozunda bir koruyucu var ama plastik. Plastik bir koruyucu. Neyi koruyacak acaba? Bu zaten hani çizilmesin diye herhalde veya da süs. Bu zaten direkt kırılacak. Ayak açma yerleri fena değil. Daha bantları üzerinde duruyor motorun. Hemen şöyle gelelim. Şuradan ön tasarımını göstereyim size. Şuradan bir gözle yapmışlar. Ee, her e, aydınlatmalar led bu arada. Hemen değil mi? Evet, aydınlatmalar led, sinyaller de led, arka stoplar da led, farlar da led. Bu güzel bir sistem, güzel olmuş. Aslında önden bakıldığında şık bir tasarımı var. Şöyle iki göz, şurada gaga falan yapmaya çalışmışlar. Güzel olmuş. Burada siyah bir camımız var. Ama bakın <laughs> daha yeni poşetinden çıktı, hemen bu yazılar sökülmeye başladı. E işte bunlar biraz insanın canını sıkıyor. Ben bir de şu gözüme çarptı. Bakın daha e, poşetinde motor, hemen şuradan yuvasından bunlar çıkıyor. Bakın. Bunlar gerçi takılıyor. Bunlar aslında e, yapıştırmak lazım. Yuvaları biraz esneyebiliyor. Burada da var bakın, esnemiş. Onlar yapılabilir. Motor yüz yirmi sekiz kilo. Ee, uzunluk olarak iki yüz üç santim. Evet, iki yüz üç santim. Ee, yüz on bir santim de yüksekliği var. Yerden şu, ya bir şuradan alınıyor biliyorsunuz. yüz on bir santim de yüksekliği var.
Bu dokuz buçuk litre bir yakıt deposu var bunun. Hemen şurada. Buraya konumlandırılmış. Şöyle bir açalım. Bunu açınca elinizde kalmıyor ama depo kapağı burada. İkinci bir kapak var. Kapağı çevirip açıyorsunuz. Hemen şöyle kapatalım. Kontağı yerimize takalım. E, fabrika verilerinde internette yazan iki nokta dokuz litre yakıt tüketiminden bahsediyor. Ama bunu tabii ki arkadaş kullandıkça e, çözmeye çalışacak diyeceğim ama işte ölçecek. Yani yakıt alıp ölçer. Ona sorarız. Hemen şöyle gösterelim. Bu e, şeyler burada. Bunlara zaten her türlü internetten ulaşabilirsiniz. Bence en önemlisi sürüş videosu ve deneyim videosu. Şimdi şöyle göstereyim. Dijital bir göstergesi var. Üstüne oturalım motorun bu arada. Dijital bir göstergesi var. Şöyle görüyorsunuzdur. Çok bir fonksiyonu yok. Hız var. E, devir var. Kilometreyi gösteriyor. Şuradan basıp da trip bir var işte. O da yani ne kadar kilometre yaptığınızı falan gösteriyor. Başka da hiçbir şey yok. Saat var. Bir de yakıtı gösteriyor. Bu kadar. Kütüklerde aynaları e, yani açıkçası çok küçük kalıyor. Tabii motor da küçük olduğu için e, genelde şu dirseklerinizi çok net gösteriyor. Aynalar biraz sıkıntılı. Hemen kütüklerden bahsedelim. E, selektör yapabiliyorsunuz. Selektör var. Güzel bir ayrıntı olmuş. Kornamız burada. Sinyaller gene klasik. Uzun kısa farımız burada. E, elektrik devresini açma kapama. Sinyal verdik. Kapatıyoruz zaten klasik. Elektrik devresini açma kapama. E, ilginç olarak dörtlü var motorda. Yani çoğu motorda yok. Dörtlü var motorda. Buna koymuşlar dörtlü. Şöyle e, açtığınızda hemen bakın burada yanıp sönüyor. Net görebiliyorsunuzdur inşallah. Yanıp sönüyor. Dörtlü var. E zaten marş düğmemiz de burada. Başka bir ayrıntı, el freni falan e, yok. Hiçbir şey yok. Kontak burada. Normal e, klasik şöyle kocaman bir anahtarla çalışıyor. Bunu isterseniz biliyorsunuz buradan kapatabiliyorsunuz. Burayı kapattığınızda hani hırsızlık amaçlı açamıyor. Sadece bunu gelip buraya takıyorsunuz, çeviriyorsunuz, açıyorsunuz. Çevirdiğinizde zaten şey çalışıyor. Şimdi şu sele altına bir bakalım. Sele altında neler var? Bir dakika. Çıkar, pardon çıkarmadandı. Açamadım. Açtım mı? Aha, niye açamadık? Açtım, evet. Şu tarafa çevirince bakın şurada on yazıyor. Açtım. Hoppa, çok küçük bir sele altıyla karşılaştık. Buraya kask, kesinlikle kask sığmaz. Sadece böyle e, ince bir montunuzu, eldiveninizi falan koyarsınız. Burası biraz kötü olmuş. Burada da zaten dokümanlarını almışlar. Aa, hocamız şasi numarası falan. Şimdi bundan şöyle bir şey oluyor. E, bu yüz birden alındığı için e, şurada bakın kare kod var. E, uygunluk belgesini buradan bir kare kodla okuyup uygunluk belgesi Şöyle ben gösteriyorum. Bu uygunluk belgesini falan şunu indiriyorsunuz buradan. Şase numarası şurada yazıyor. Bunları yapıyorsunuz. Sonra sigortanızı kestiriyorsunuz. Ondan sonra yüz bir size plaka tescil kağıdını yollayacak bu aşamalardan sonra şurada. Bakın uygunluk belgesini buradan okutacaksınız. Kesinlikle. Şase numarası da burada. Sonra şu evrakları alıp yüz bire veriyorsunuz. yüz bir size, e, şey veriyor. Plaka için kağıt veriyor. Burasını tek beğenmedim. Çünkü buraya bir kask sığsaydı çok iyi olurdu. Ama bir mont falan sığar. Çanta demir yeri geldi demiştik. Yani o güzel bir ayrıntı. E, plakalık yeri burada. Burada da hemen hepsi led. Aydınlatmalar led aydınlatma. Yani kısacası teknik özellikleri böyle motorun. Evet, şimdi iki tane bir yan ayaklık da var. Bakın yan da var, orta da var. Ama şu orta ayaklığı çıkartırken şöyle bir kasma oluyor. Bunun bir işte bir ayarı ayarı yapılması lazım galiba. Onu bir e, artık sürdükçe çözülecek. Şurada iki tane göz var. Bir tanesi derin. Ama e, hiçbir şey yok orada. Buraya zaten bir şey sığmaz. E, şurada o gözün bir tanesinde bakın U S B var şarj için. Bu da güzel bir ayrıntı. Ya aslında böyle küçük ayrıntıları güzel düşünmüşler ama e, işte şunun altı derin olsaymış olur muymuş? Olurmuş. Böyle kontağı açınca şöyle bir selamlama yapıyor. Sonra zaten klasik açıyorsunuz. Direkt çalışıyor. Devir göstergesi yukarı doğru çıkıyor. Hadi biraz sürelim bakalım. Bir dakika, telefonumu unuttuk. Yok, telefon burada. Bir şey unutmadık. Evet. Ayak konumlanması şu şekilde öne de koyabilirsiniz. Ben bir seksen beşim biliyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde oturabiliyorum. Şöyle buralarda koyuyorsunuz. Ha, dışarıdan çok e, kapatıyorum benim ayaklarımı. Kapatmıyor ama e, fena da değil. Zaten dediğim gibi biliyorsunuz. Toz geldi, bir dakika. E, elli lira verdiğiniz motordan da iki yüz üç yüz bin liralık motor performansı beklemiyorsunuzdur inşallah. Ayağım biraz dışarı taşıyor. Şöyle göstereyim. Ayağım da çok... Sele biraz dediğim gibi bir tık daha yumuşak olabilirmiş ve azıcık daha geniş şu ön kısım. Arkası güzel. Ön kısım bir tık daha geniş olabilirdi. Yani ben mesela normalde e, zayıf bir insanım. Hani niye böyle şey diyorum? Benden hani örnek alın diye. Biraz daha kilolu bir insana biraz daha sıkıntı yaratabilir. Ayna pozisyonlarını dediğim gibi şunu şu çok garip bir yeri gösteriyor. Evet, şu yol biraz kötü. Niye? Gerçi burası da iyi oldu. Yavaş yavaş geçelim şöyle. Hem de süspansiyonlarına bir bakalım. Ya süspansiyon olarak bir tık bir tık sert gibi. Ama çok normal. Bu yollara ne olmuş ya? Şöyle yavaş yavaş geçelim.
Yavaş yavaş. Hı. Çünkü motor daha yeni. Poşetinde motor. Ee, hem de emanet. Zarar vermeyelim motora. Ama e, buralardan da gidelim ki videomuzun hani böyle yapmacık bir video olmasın. Şöyle. Yani biraz sert, evet. Şimdi şu kötü yollardan çıkayım. Videoya devam edeceğim. Biraz hızlanmasına falan bakalım. Ee, normal asfalta ineceğim. Hızlanması, işte frenler falan. Şu an çok buralarda onlara bakmak istemiyorum. Birazdan asfalta inince videoma devam edeceğim. Çarşıya yaklaştık. Şimdi sürüşümüze başlayalım güzelce. Daha güzel, daha iyi anlarız şimdi. Kıvraklığına bakalım. Şu gaz aç... Pardon bir dakika. Şimdi yol bir tık daha yukarıya göre iyi. Asfalta geldik. Tabii biraz gene yamalar var ama olsun. Sonuçta hep gül bahçesinde motor sürmeyeceğiz. Şimdi şöyle gidelim. Bakalım virajlara da nasıl yatıyor, yatabiliyor mu? İlk gazlanma biraz ee, verimsiz gibi ya aslında yüz yirmi beş C C'ye göre. Çünkü tamam Honda ile Honda ile karşılaştırmayacağız. Honda'lar daha iyi kalkıyor ama yani yüz yirmi beşe göre bir tık daha kalkışta iyi olabilir miydi? Viraj, şöyle bir viraj alalım. Yani güzel. Şu an hiç fren fren kullanmadan alıyorum o virajı. Gaz, gaz vererek aldım hatta. Şu ekran çok hoşuma gitti ama ya. Şurada uzakta olması böyle Honda'lar gibi o hoşuma gitti. Yani Honda arabaları gibi diyeyim daha doğrusu. Çok hoşuma gitti. Şöyle, evet, süspansiyonlar sert. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şuradan bir yatalım şöyle. Yani hızlanması güzel aslında. Ama ilk hani ilk kalkıyorsunuz ya, ilk gazı verdiğinizde bir tık e, diyor ki ya bir sal beni de gideyim. Hani bir şey oluyor ama anlamıyorum. Yani bir şey tutuyor sanki motoru. Ama sonradan da bakın iyi hızlanıyor. Tabi burada hızlanmayalım. Şu viraj çok keskin. Ops. Ama güzel güzel kıvrak bir motor. Hoşuma gitti. Yani elli bin lira biliyorsunuz, yirmi otuz bin lira bisiklet artık. elli bin lira verip de bence keyifli keyifli işinize, okulunuza, nereye gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Bence güzel, gayet güzel. Ben biliyorsunuz zaten bu işlere böyle fayda gözüyle bakarım. Fayda sağlıyorsa bana benim için güzeldir. Şu fren olayına bir bakalım şimdi. Şöyle bir gaz açalım. Arka freni bir sıkalım. Arka yok. Önle beraber yaparsan. Ön gerçekten orada kırmızı ışık yanıyor. Onu bilenler varsa lütfen yazsın. Ya bence ön A B S ama ön güzel tutuyor. Ama arka kombine yaparsanız güzel. Ama arka tek başına yok. Dediğim gibi bakın şimdi hızlanıyorum. Hop.
Güzel güzel. Akıcılığı iyi. Şurada duralım. Adamın içine geçmeyelim de akıcılığımız iyi derken. Ne oldu? Yani şurada trafik sıkışmamıştır. İnşallah. Amca ne yapıyorsun Allah aşkına? Bakın şimdi ilk kalkışı şunu bahsediyorum. Yani böyle bir sal beni gideyim diyor ama gidiyor aslında, gidiyor gidiyor maşallah. Evet, şimdi asfalta indim. Asfaltta sürüş videosu. Şu titreşimi size söylemek istiyorum. Fena bir titreşim var durduğu yerde. İlk çalışmada fena bir titreşim var. Bakın aynaları tutuyorum resmen. Bakın. Tuttum, anlarsınız. Şurası, şu bölge fena titriyor. Bende bir şey yok ama şurası fena titriyor. Bakalım giderken olacak mı? Normalde yolda çok hissetmiyorum. Şimdi şöyle bir yola çıkalım. Evet, gazlamaya başlayalım. Hemen motoru açtık. Yani hızlanması dediğim gibi ilk başta biraz zayıf ama sonradan gayet iyi toparlıyor. Zaten şu an rodajda motor. Hani çok yorlamayacağız. altmışlar, altmış beş hemen çıkabiliyor. Ben çok zorlamayayım. Emanet motor. <clears throat> Arkadaş iyice kullansın. Rodajı modajı bitsin. Ondan sonra alıp biraz deneriz. Şöyle biraz kıvraklığına bakalım. Yol boş şu an. Gayet güzel, esnek, iyi. Yani bu şehir içinde, şimdi şuradan şehir içine gireceğim. Arkadaşa motoru teslim edeceğim. Şehir içinde zaten e, çok kıvrak olacağını düşünüyorum. Bu titreme olayı biraz can sıkıcı ön tarafta. E, şu an böyle yüksek hızlara, yüksek hız dediğim de altmışlara çıkınca da biraz bir tık hissettiriyor sanki. Ama bunlar olacak yani dostlar. Bunlar olacak. Bunlara, bunlara takılırsanız gideceksiniz dört yüz beş yüz lira verip titremeye motor alacağım diyeceksiniz de. Emin olun onların da titreyeni var yani. Hop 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 hop, çıkma öyle, öyle çıkma. Şimdi şuralardan ceza yemeden plakasız. Ha, kağıtlarımız var ya. <clears throat> Şimdi biraz da şöyle şehir içi sürüşüne bakalım. Arkamdan bir abi geliyor, içime girmeye çalışıyor ama öyle giremezsin ya. Üstüme öyle çıkamazsın, ben söyleyeyim sana. Ya bir fren yapsam üstümde şu an. Şimdi şöyle. Bu ne yoğunluk ya. Bugün eylem meylem mi var? Ne var? Yok, sakin meydanda. Allah Allah. Şuradan bir sinyal verelim. Dönelim. Kurallarımıza uyalım. Hopanın da her yerini delik deşik ettiler. Evet. Köpecik. Sinyalimize uyduk. Şimdi arkadaşın dükkanına doğru gidelim. Kuledibi pilavcısı. Hopa'da pilav yemek isteyenleri Kuledibi pilavcısına bekleriz. Adıyorum çiğ köfte ve Kuledibi pilavcısı. Şimdi motoru arkadaşa teslim edelim.
Şehir içi kullanımı da güzel ya. Hem de küçük. İşte ben maxi scooter almak istiyorum ya. Hmm. Aslında böyle küçük scooterlar da güzel ama ben maxi scooter'a heveslendim bir an. Niye heveslendim bilmiyorum. Bir anda böyle bir heves geldi. Ama Allah nasip ederse alacağım bir tane maxi scooter. Biraz gezeceğim. Şu vites atmamak çok iyi ya. Tamam işte şehir içinde harika. Şehir içinde sürekli tak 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 tık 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 düşürüyoruz, atıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Şu an gayet güzel. Evet dostlar, bir videonun daha böylece sonuna geldik. İnceleme videosu, sürüş de yaptık. Ee, tabii sürüşü çok uzun yapamadık. Çünkü rodajda bir motor azıcık kullanılsın, ondan sonra detaylı sürüş videosu gelecek. Ama e, bence yani bu paralar alınır mı? Alınır. Neden alınmasın? Çok büyük bir beklentiniz yoksa alınabilir. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Elimden geldiğince size e, motoru tanıtmaya çalıştım. Eksikler illaki vardır. Şöyle geldik Adıyörem Kuledibi pilavcısına. Motoru Ahmet nereye koyuyor acaba? Şu motoru şöyle koysam. Benim motor da orada. Bunu verip onu alacağım şimdi. Şöyle hafif yan dursam. Ayaklığını bulabilirsem kapatacağım. Şurada. Evet dostlar, motorumuzu teslim ediyoruz. Poşetinde. Hemen A yüz bir de burada. Buradan alınmam bir motor. Lan bagajımı açtım, açmadım. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.